Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Dodge Avenger yıkayacağız. Şimdi aracımızın son durumunu gösterelim. Sonrasında yıkamaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, Şimdi jant temizliğinden başlıyoruz. İlk önce demir tozu temizleyici uygulayacağız. Sonrasında jant temizleyiciyi sıkacağız. Bütün kirler net bir şekilde aşağıya aksın diye. Sonrasında arkadaşlar lastiklerimizi şu fırça yardımıyla güzelce ovalayacağız. Sonrasında jantımızı da atkılı fırça yardımıyla güzel bir şekilde ovalayacağız. Hemen videoya başlıyorum arkadaşlar. Önce demir tozunu sıkıyoruz. Arkadaşlar bu ürünün etkisi bütün Demir tozunu, balata tozunu, pislikleri alır arkadaşlar. Bunu zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Bakın zaten jantlardaki, e, disklerdeki bütün pasları alıyor. Arkadaşlar araç şampuanı döküyorum haznemin içine. Yaklaşık şuraya kadar dökeceğim. Yani 50-100 miligram arası. Sonrasında aracımızı güzel bir şekilde köpükleyeceğiz. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz çizgiyi. Gayet yeterli olur. Biraz daha fazla koyabilirsiniz. Bu sizin takdirinize kalmış bir şey. Sonrasında hemen su koyuyorum. yeterli arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Bu kadar yeterli olur arkadaşlar. Şimdi durulamaya geçiyoruz. Evet arkadaşlar şimdi durulamaya geçiyoruz. Evet arkadaşlar aracımızı yıkadık şimdi nano seramik hızlıcila sıkacağız ve e, ürünümüzü uygulayacağız. E, bu ürünü çok zarar oluyor. Hemen size şöyle bir kısa kesit olarak gösteriyorum. Görüyorsunuz sular aracın üzerine kalıyor. Hemen şöyle uygulamalı göstereyim sizlere. Bakın, Bakın arkadaşlar sular kesinlikle aşağıya doğru kaymıyor. E, bu da e, aracınızın boyasının zarar görmesine neden olur. Çünkü mesela aracı yıkadınız silmediniz boya katmanının üzerinde bir e, su ile gezersiniz. Bu da iyi olmaz. Aynı zamanda çok pis bir görüntü sağlar. Hemen şöyle ürünü sıkıyorum. Sıktıktan sonra bir de su vuruyorum. Aynı şekilde bu ürünü camlara da sıkabilirsiniz. Camlarda da su kaydırıcılık yapar arkadaşlar. Aynı zamanda boyanızı çok güzel bir şekilde korur. Aracınızda seramik vesaire varsa da herhangi bir sakıncası bulunmaz. Hatta daha fazla artısı vardır kuş pisliği vesaire de aracını tutmaz. Boyanızı yeniler yani. Çok güzel bir etkisi vardır. Arkadaşlar bu ürünü sıkıp silebilirsiniz de ben şu an sıkıp su vuracağım. Bu şekilde de kullanımı vardır. Hemen şöyle görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar sular blok halinde aşağı doğru kayıyor. Bu da çok güzel bir etkidir. Aynı zamanda camda da şöyle bir etkisi var. Bakın. Araca tam anlamıyla bir boyanın üzerine zırh atmış oluyorsunuz. Bu da sizin aracı daha kolay korumanıza faydalı olur. Korumanız için çok güzel bir etkisi vardır. Görüyorsunuz arkadaşlar. Dediğim etki bu. Aracın bütün yerlerini sıkıyorum sonrasında videoyu bitiriyorum. マジでもも、ね。 Evet arkadaşlar, Dodge Avenger'ımızı yıkadık, temizledik. Kendi ürünlerimizi kullandık arkadaşlar. Ürünlerimiz, markamız Carworks arkadaşlar. Instagram'da da bizi aratabilirsiniz. Aynı zamanda www.carworksshop.com'dan kredi kartını örnek taksitte sipariş de verebilirsiniz. Bunu da bir dipnot olarak geçeyim. Arkadaşlar bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.